İklim değişikliğine, yağışlara. Ege bölgesi geçen ay son 18 yılın en düşük Eylül yağışını aldı. Tarım alanlarındaki verim düştü. Bilim insanları su yasasının bir an önce çıkmasını istiyor.
Ekim sezonuna giriyoruz. Tarlalar kupkuru. Haddinden fazla yağmura ihtiyacımız var.
Toprak çatladı, barajlar alarm veriyor, yeraltı suları tükeniyor.
Keban Barajı, Karakaya Barajı, Atatürk Barajı artık limitlere gelmek üzere. Yani 7-8 metre kalmıştır bunların şeylerine, su seviyelerinin biraz daha düşerse enerji üretemeyeceğiz.
Türkiye'deki suyun %75'i tarımsal sulamaya, %3'ü içmeye, geri kalan bölümü ise sanayiye gidiyor. Su yetmiyor. Artık kuraklık kapıda değil, kapıdan içeri girdi. Türkiye genelinde geçen yılın aynı ayına göre yağışlarda %34 azalma yaşandı. En fazla yağışların azaldığı bölgeler Güneydoğu ve Ege bölgesi oldu.
Ege bölgesi geçen ay son 18 yılın en düşük Eylül yağışını aldı. Tarımsal alanlardaki verim düştü.
6 aydır bize doğru dürüst bizim bölgeye yağmur yağmıyor. Kırsal kesimdeki zeytinler kuruma noktasında. Pamuğun haricinde her şeye faydası var.
Bilim insanları tarımda kullanılan ürün deseninin suya göre belirlenmesi görüşünde.
Isparta civarındaki göller hep kuruyor. Kurumanın temeli elmadır. Her gün biz 4,3 milyon metreküp bu elmalara biz su verdik. Demek bu ne demektir? Bu İstanbul, Ankara ve İzmir'in günlük su ihtiyacıdır. Tarım Bakanlığı'nın bir el koyup hangi havzada ne kadar suyu var, yeraltı suları nedir, ne değildir hepsini bunları alıp ona göre bir tarım ürün desenleri belirlenmesi lazım.
Yeraltı suları da bilinçsiz kullanımla hızla tükenme noktasında. Çözüm önerileri uygulanmayı bekliyor.
Su yasası çıkması gerekiyor. Bugün Avrupa'da havuzları doldurmak yasaktır. Artık çim ekmek yasak. İşte Tahtalı Barajı bizim içme suyu barajımız. Kışın %30 kilogramdır. Yaza geldiğimiz zaman bu 170 litrelere çıkıyor. Herkes bahçe suluyor. Bunu yasaklayacaksınız bunları. Yani bu artık her bir damla altın değerinde.